İşte şu ev Pembe ablanın evi.
Sağ ol evladım. Hadi.
Sen de.
Buyurun Yıldız Hanım. Buyurun buyurun şöyle buyurun. Taksi kapıda.
İşte abi Yıldız arabaya biniyor.
Kaçıyorlar. Çabuk takip edin. Aşağı aşağı. Buraya kadar Yıldız Hanım. Şimdi paşa paşa yürü bakalım.
Yıldız mı? Ay siz beni biriyle karıştırdınız abi.
Oyun oynamışlar bize ya.
Ha şunu bileydiniz.
Ya ne haber?
Komiser.
Ay komiserim.
Komiserim.
Ay
Komiserim.
Ya
Bir dakika. Ne oluyor? Ne bağırıyorsunuz? Oturun bakayım. Oturun.
Otur hanım, otur otur.
Bu Yıldız Kaplan değil mi be?
Üstüme iyilik sağlık. Komiser bile tanıyor beni. Bir kere meyhanede şarkı söylemekle olacak şey mi bu? Hayret.
Anam dur şimdi, yani senin şöhretinin sırası değil kızım. Kasap et derdine düşmüş, sen keçi burada can derdine. Şimdi komiserim. Anam ocağına düştük gene düştük, yardım et vallahi.
Peşimizde mafya var komiser baba.
Ne mafyası?
Vallahi esasında bizim peşimizde değiller. Yıldız'ın peşindeler.
Ne mafyası ya? Ne mafyası var peşinizde Yıldız Hanım?
Bir hatırlasam ne mafyası olduklarını.
Nasıl yani? Hatırlamıyor musunuz?
Anam. Yani bu kadın adını hatırlayamıyor, mafyayı nasıl hatırlasın?
Adını mı hatırlamıyor?
Ya Yıldız hafızasını kaybetmiş komiserim.
Hadi canım.
Vallahi biz Yıldız'ı yolda bulduğumuzda perperişan haldeydi komiserim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne yolda bulması? Siz şu hikayeyi baştan anlatsanıza bana.
Ha. Ben anlatayım canım sana hikayeyi. Ya işte hadi.
Ya işte anam böyle. Yani hikaye böyledir.
Vay düzenbazlar vay. Demek Yıldız Kaplan'ın hafızasını kaybetmesinden faydalanıp onu düğünlerde, eğlencelerde çalıştırdınız ha? Öyle mi?
Yani ben şimdi eskiden de mi şöhrettim? İyice aklım karıştı.
Yani komiserim, vallahi bizim hiçbir kabahatimiz yoktur. Ben karşı çıktım götürmeyelim diye. Bu kadını meyhanelere. Ayıp olur dedim ama bunlara dinletemedim. Vallahi dinletemedim.
Kız Madiden Roman. Yıldız'ı götürelim de patron bizi tekrar işe geri alır diye sen değil miydin?
Aa tövbe tövbe.
Bak,
vallahi iftiracı gacı be.
Kız bana bak.
Sana dedim ya?
Kız seni yola karışma, çekil kız şuraya sen.
Allah ya ben seni utandım be.
Ne yaptınız ya? Öldürdünüz kadını be.
Allah gitti kızcağız.
Ana.
Yıldız. Yıldız.
Yıldız.
Anam ne oldu bu kıza? Yıldız, Yıldız. Anam kolonyayı verin. Nerede kolonya?
Salih. Kolonyayı ver.
Yıldız, Yıldız.
Koş koş koş.
Salih getir getir.
Anam.
Ha ver anam ver.
Ay bir şey oldu kadına.
Yıldız. Yıldız.
Yıldız.
Bayıldı.
Anam kendine
Canlanır canlanır.
Hayır işte.
Canlanır.
Anam tübe. Kız gene mi hafızanı kaybettin? Anam bir hafızaya sahip çıkamadım be. Zırt pırt yok gidiyor geri alıyor hafızayı sonra gene kaybediyor. Ben anlamadım bu işte.
Hayır. Hayır hayır. Hafızamı kaybetmedim.
Ha. Neyi kaybettin anam?
Aksine şimdi her şeyi daha iyi hatırlıyorum.
Dur şuraya otur.
Yani geri mi geldi hafızan?
Ha? Ha geldi.
Evet.
Ha işte.
Her şeyi hatırlıyorum.
Bak. Oh şükürler olsun sana.
Oh gel gel.
O zaman siz şimdi peşinizdeki mafyayı da hatırlarsınız Yıldız Hanım.
Hatırlıyorum komiserim.
İşte.
İşletmeci Cevat.
Ha bak. Ha bitti bu.
Yıldız alıp gelsinler buraya.
Arayayım aramasına da arkadaşların telefonunu hatırlamıyorum ki abi. Sen hatırlıyor musun Ferhat?
Hayır yani bizim arkadaşların telefonum vardı abi. Ben onu bile hatırlamıyorum. Unutmuşum.
<laughs> Hatırlamıyoruz abi.
Demek öyle. Hatırlamıyorsunuz ha?
Abi. Abi ne yapıyorsun ya? Beter yardım et ya.
Belki bu hatırlamana yardımcı olur.
Abi.
Abi dur, ne yapıyorsun ya? Abi.
Arıyor musun, aramıyor musun?
Arıyorum abi, tamam. Ne olur ateş etme, tamam. Arıyorum.
Eller yukarı.
Teslim ol polis. Kaldır elleri, kaldır.
Salih, topla şunları.
Ferhat, Ferhat, kurtulduk, kurtulduk.
Baston komiserim.
Geç şöyle.
Komiserim. Komiserim.
Allah razı olsun
Komiserim, Allah razı olsun komiserim ya. Tam zamanında yetiştiniz komiserim.
Hadi bakalım.
Öldürüyorlardı bizi komiserim.
Geçmiş olsun arkadaşlar.
O ne hal öyle?
Aa, Pembe.
Sultan.
Anam
İyi misin sen? Ha? Vallahi yakışmış yani. Vallahi hoş olmuşsun ha.
Sağ ol Pembeciğim.
Ay.
Oh be.
Şükür
Çok şükür.
Çok korktum Sultan.
Kazası belası bu işte hallettik.
Tabii tabii.
Hallettiğinizi hiç sanmıyorum canım. Yıldız Hanım hafızasını kaybetti diye kendisinden faydalandığınız için hepinizi nezarete atıyorum.
Ne dedi? Anam nezaret mi dedi?
Ya komiserim yapmayın be ne olur.
Şaka şaka yapıyorsun ana.
Ya komiserim.
Ay.
Atmayın bizi nezarete komiserim.
Kıymayın bize komiserim.
Ben şikayetçi değilim komiserim.
Şikayetçi değil misiniz?
Hayır değilim.
Ay.
Onlarlayken çok mutluydum komiserim.
Ay, kurban olsun Pembe ablası.
Onların o gösterişsiz, sade, yapmacıksız dünyasında daha önce hiç karşılaşmadığım bir sevgiyle karşılaştım.
Canım benim. Canım ay. Kız bırak şimdi dram kesmeyi anam. Ay duyan da hani biri bir şey sanacak anam.
Hayır Pembe abla.
Canım benim.
Siz hem benim hayatımı kurtardınız hem de bana o gece kulüplerinin ışıltılı dünyasında hiç görmediğim bir sevgiyi tattırdınız.
Canım, canım.
Sizin hakkınıza denmez.
Vay be. Biz neymişiz böyle ya?
Canım.
Ayrıca Pembe abla, ne zaman camları sildirecek olsan bir telefon et bana, hemen gelirim.
Ne? Camları da mı sildirdiniz bu kadına?
Ay.
Aa, anam şaka yapıyor, ne cam sildirmesi, yerlere aldırdım bir tek vallahi. Hey canım bir.
Oh.
Önüne bak, önüne.
Pardon.
Canım.